Arkadaşlar bugün alışveriş yapmaya geldik. Hadi gidelim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biz Beren'le alışveriş yapmaya geldik. Bakalım Beren kendi için neler seçecek.
Çanta da alacağım.
Evet, çanta da alacak. Hadi bakalım gel.
Geliyorum şurada anne.
Gel bakalım.
Nereye videolar? Elbiseler. Önce çanta bakalım.
Gel bakalım.
Çanta bakalım bence anne.
Önce kıyafetimizi bakalım, sonra çanta bakarız. Gel bakalım.
Miyim?
Evet, Beren unicornlu bir ceket beğendi.
Bunu alacağım.
Geç anne bakalım. Göstereyim şöyle. Neredesin?
Şuradayım.
Hadi gel bakalım. Ay Beren, şurada Mickey Mouse'lu çok güzel bir tişört var. Bak anneciğim.
Gördüm, alalım biraz.
Gördün mü? Bakalım kaç yaşmış?
Abla!
4-5 yaşta ne olur?
Abla! Abla! Ne var?
Aa, uyku için boyun yastıkları değil mi anneciğim?
Abla! Sana göstereceğim. En yumuşakları da var.
Göster bakalım.
Hem de şeyle çıtlıklı. Bundan benim günüm var.
Evet anneciğim. Arkadaşlar Beren kendine çok güzel Barbie'li bir tayıt buldu.
Evet.
Evet, onu birazdan deneyeceğiz, tamam mı anne?
Evet anne, deneyelim.
Tamam, gel onun bir numarasına bakalım.
Şöyle ne bulduk?
Arkadaşlar görüyorsunuz Beren çok güzel lol bebekli bir elbise buldu kendine.
Öbürleri de var. Göstereyim, nereden buldum.
Evet, gel bakalım.
Bakın burada var. Şurada var.
Aa, çok güzel elbiseler var burada.
Göstereyim bak ve öyle.
O da lol bebekli. Unicornlu da var değil mi anneciğim?
Unicorn'u da var.
Evet, onları deneyelim tamam mı anneciğim? Alalım deneyelim.
Tamam. Var da var. Tamam.
Bak burada ne var? Unicornlu taytlar var.
Evet.
Evet, gel bakalım. Onu da deneyelim tamam mı? Koy anneciğim, onu da deneyelim. Arkadaşlar Beren çok güzel unicornlu bir tane penye beğendi.
Arkasında şapkası da var.
Çanta anneciğim, çantası da var arkasında. Çok güzel değil mi?
Evet.
Biz bütün aldığımız kıyafetleri şuraya koyacağız. Karşıya koy anne. Barbie'nin yanına deneyeceğiz hepsini, tamam mı? Koy oraya. Evet. Beğendiklerimizi oraya koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra hepsini deneyeceğiz.
Arkadaşlar gelin. Gelin sizler.
Unicorn tişört de var Beren burada.
Ha?
Bak unicorn tişört de var. Çok güzel. Çok güzel parlıyor.
Gördüm, ben onu gördüm zaten.
Ne buldun yine?
Çanta.
Ne çanta o çanta?
Bu unicorn çanta.
Bence unicornlu değil. Tavşanlı bir çanta o.
Unicorn çünkü bak.
Hayır. Aa, evet, boynuzu var. Gördüm. Ama bence çok güzel değil. Daha güzel bulabiliriz.
Evet.
Onu bence koy.
Şuradakiler daha güzel.
Evet, buradakiler daha güzel. Evet, baştaki daha güzel. Bakalım çantanda ne varmış. Beren çantanda senin unicorn var.
Sevdin mi?
Alacağım.
Çok güzel değil mi?
Evet alalım anne.
Tamam.
Tamam alalım.
Arkadaşlar Beren gelebilirsin.
Ben şurayı hemen açayım.
Gel bakalım, gel bakalım, bak bakalım, bak bakalım. Karşıda ayna var kocaman bak. Nasıl sence, güzel mi? İndir onu anneciğim. İndir, bana doğru dön. Barbie tayt ve love body'si. Gel bakalım. Geç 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 bak. Bak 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 nasıl, bak bakalım tişörtünü.
Çok güzel.
Oradan görüyor musun? Karşıdan bak. Beğendin mi bunu da?
Beğendim.
Tamam. Hadi ben bakayım, bana dön. Çok güzel. Anne.
Anne bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Kendim giyineceğim.
Çıktı ama çok büyük oldu değil mi? Bu çok büyük oldu. Bu çok büyük oldu arkadaşlar.
Ben öbürlerini giyip geleceğim.
Hadi bakalım gel.
Hadi çıkar.
Aa, çok güzel oldu. Bak karşıdaki anne bak. Bana doğru bak. Çok güzel oldu değil mi unicorn'u?
Çok güzel bak.
Arkadaki de çanta mı acaba? Arkadaki çanta mı unicorn'u? Yok, şapka mı?
Hayır bayağı güzel.
Baktın mı buradaki elbiselere, baktın değil mi anneciğim?
Arkadaşlar şimdi başka elbiseler de seçiyoruz.
Evet. Kıyafetlerimizi aldık.
Gelin şimdi elbise seçiyoruz. Kıyafetlerimizi aldık biz.
Şimdi başka bir yere gidelim değil mi? Anne şimdi başka bir mağazaya gidelim. Gel bence. Beren'e ayakkabı bakmaya geldik. Gel bakalım.
Zaman onu aktif edeceğim, istediğim zaman onu aktif edeceğim.
Ayakkabılara bak.
Öyle diyor.
Evet. Çok güzel ayakkabılar var burada.
Buna bakalım.
Bakalım Beren hangisini beğenecek?
Bunu beğendim.
Onu mu beğendin?
Hadi bakalım.
Hadi bak bakalım.
Ama büyük.
Evet büyük. Sen şunu mu beğendin bakalım? Bakın bakın bakın. Arkadaşlar Beren bunu beğendi.
Evet onu beğendim.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Harika. Evet eşini de bulalım bak.
Anne bakayım. Aa çok güzel alalım.
Tamam alalım bakalım gel. Ay, numarası var mı bakalım gel. Ayakkabılar da çok güzel. Şu da çok güzel. Bu da çok güzel değil mi?
Bunu alalım mı?
O da çok güzel. Ona da bakalım anneciğim. Gel bakalım. Çok güzel ayakkabılar var burada. Bak Beren bu da çok güzel. Gördün mü? Çok şık duruyor.
Anne.
Burada çok güzel ayakkabılar var arkadaşlar. Bakalım Beren şimdi hangilerini beğenecek, hangilerini giyecek?
Ben bunları beğendim.
Ben onu beğendi.
Ya.
Hangisi sıkıyor?
Şu.
Gel bakalım sen aynada bakalım. Daha numarasını vermedim. Gel karşıda ayna var. Gel Beren gel gel. Gel aynada bakalım Beren'cim. Arkadaşlar Beren çok güzel bir ayakkabı beğendi. Gel bakalım karşıya bakalım.
Gördün mü?
Bak bu çok hızlı koşutturuyor.
Evet. Çok hafif değil mi anneciğim? Çok güzel.
Evet. Sana bir şey göstereceğim.
Göster bakalım. Hangisini seçiyorsun şimdi? Getir bakalım.
Bunu
Getir bakalım. Getir bakalım. Aç bakalım nasıl bir şey olacak.
bakacağım.
Bakalım, getir bakalım. Aa, Beren. Bu da çok güzel. Arkadaşlar şuna. Bak Beren lambası yanıyor. Bana bakalım, getir. Aç bakalım.
Şunu çekin. Ben
Üstünü aç bakalım. Aa, bu da Frizonlu. Elisa ve Annalı. Evet aşkım. Gel bakalım başka ne varmış bakalım. Benim beğendiği bu ayakkabı çok güzel.
buna da bakalım.
Hadi ona bak bakalım. Aç bakalım. Onu da aç bakalım.
Ta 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 tam.
Bakalım. Değil mi anneciğim? Çok güzel ayakkabılar var burada.
Bunu.
Gel bakalım.
Hadi öbürlerine de bakalım.
Bakalım. Arkadaşlar Beren Elisa ve Annalı bir ayakkabı beğendi, görüyorsunuz. Beren gördün mü anneciğim? Ha bakayım buraya.
Gördüm.
Bunu alalım, tamam mı? Beren bu sefer de farklı bir ayakkabı denedi arkadaşlar. Pembe bir ayakkabı çok şık durdu Beren'de. Anneciğim bana doğru döner misin? Evet.
Elimizi koyalım içine. Ve bir tane sonra şöyle koyalım çantamızı.
Tamam.
İçini açalım.
Evet arkadaşlar, Beren çantasının içine beslenme sütünü koydu. Annalı suluğunu da koyacak şimdi.
Barbie anne. Ay, en son bir karıştırdık arkadaşlar bunu.
Bakalım o suluğuna. Çok güzel suluğu da değil mi? Göster bakalım suluğunu.
Bakın şöyle.
Evet, çok güzel.
Arkasında da bir tane var Elsa.
Beren okula gitmeye hazır. Oraya sığmıyor anneciğim. Onu eline alabilirsin. Oraya büyük geliyor.
O zaman şöyle koyalım.
Çantanı tak bakalım. Oraya sığacak mı?
Sığar belki.
Hadi koy bakalım.
Olmadı. Neyse ben bunu elimde bunu alırım.
Tamam. Çantanı tak hadi.
Takacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi tak bakalım.
Takacağım.
Hadi yürü bakalım. Bakalım bakalım Beren nasıl olmuş. Tam bakalım. Buraya ben bakalım.
Anne ben okula gidiyorum.
Çok güzel.